İstanbul'un ismi, oldukça köklü bir tarihe sahip olan bu muhteşem şehrin karmaşık ve ilginç geçmişini yansıtıyor. Konstantinopolis, Roma İmparatoru Konstantin tarafından yeniden inşa edildiğinde şehre Konstantin'in şehri anlamına gelen Konstantinopolis adı verilmiş. Bu isim, Bizans İmparatorluğu döneminde yaygın olarak kullanılmış. Konstantiniye, İslam dünyasında şehir genelde Konstantin'in yeri anlamına gelen Konstantiniye olarak anılmış. İstanbul, Fatih Sultan Mehmet'in şehri fethetmesinden sonra, Rumların Stinpolis, şehre doğru, deyişi zamanla bozularak İstanbul haline gelmiş. Bu isim, Osmanlı döneminde ve günümüzde de kullanılmaya devam ediyor. İstanbul isminin kökeni hakkında bilinmesi gerekenler. Stinpolis'ten gelişimi. Genel kabul gören görüşe göre İstanbul ismi Yunanca Stinpolis, şehre doğru ifadesinden türetilmiştir. Zamanla bu ifade Türkçeleşerek İstanbul haline gelmiştir. Sten ve polis birleşimi. Başka bir teoriye göre ise İstanbul kelimesi sten, yer, şehir ve polis, şehir kelimelerinin birleşimiyle oluşmuştur.